Bu makale sizlere Post Öykü sponsorluğunda sunuluyor. Yeni bir zulüm tarihleri oldu. Hüseyin Likoğlu. Ayasofya'da 86 yıl sonra ilk cuma namazı kılındı. Cuma namazının ardından yüz binlerce insan Ayasofya'nın içine girip bir şükür secdesi edebilmek için saatlerce bekledi. Günlerce bekleyen insanlar bile var İstanbul'da. Hala Ayasofya dışında ve çevre meydanlarda bekleyişler devam ediyor. Muhtemelen Kurban Bayramı namazına kadar bu yoğunluk sürecek. Salgın nedeniyle yurt içi ve yurt dışından gelmek isteyip de gelemeyen milyonlarca insan var. Bu insanlar nedeniyle salgının etkisini kaybetmesinin ardından benzer yoğunluğa ve ilgiye aylarca tanık olacağız. Ayasofya için yaşanan bu coşku 86 yıllık hüzün ve özlemin en net ifadesidir. Ayasofya'nın yeniden ibadete açılmasının Türk ve dünya tarihi açısından ne büyük anlamlar taşıdığını günlerdir konuşuyoruz. Danıştay'ın 10 Temmuz'da kararını açıklamasıyla başlayan değerlendirmeler hala devam ediyor. Konunun uzmanı tarihçiler, uluslararası ilişkiler akademisyenleri, dinler tarihi hocaları, ilahiyatçılar, söz söyleme hakkı olan herkes konunun her açıdan önemini ortaya koyuyor. Meselenin hassasiyeti şüphesiz çok önemli. Çünkü bir yandan kararı alan Cumhuriyet'in kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, diğer yandan İslam dini ve Müslümanlar açısından tarihi bir karar. Bu iki nazik durum dolayısıyla tepkiler de coşkular da ölçülü bir şekilde ortaya konuyor. En sert tepkiyi Gezi sürecinin trolleri ortaya koyuyor. 2013 yılında İstanbul'da duvarlara zulüm 1453'te başladı diyenler, gerçek kimliklerini gizleyerek sahte hesaplarla Ayasofya'yı yeniden ibadete açanlara hakaret yarışına girdiler. Diyanet İşleri Başkanı'nı istifaya davet ediyorlar. İşin garibi, Gezi sürecinde Mustafa Kemal'in askerleri sloganından nefret ettiklerini gizlemeyen bu güruh, bugünlerde Atatürk'ün arkasına sığınarak bu eylemlerini yürütüyor. Doğrusu zulüm 1453'te başladı diyenler için 24 Temmuz 2020 yeni bir zulüm tarihi oldu. 2013'te Tayyip Erdoğan'ı iktidardan indirmek için başlattıkları Gezi sürecinin iki temel motivasyonu vardı. Birincisi sözde Ermeni soykırım iddialarının 100. yılı, ikincisi ise zulüm 1453'te başladı sloganında vücut bulan ruh hali. Emellerine ulaşamadıkları gibi 24 Temmuz 2020'de Ayasofya'nın yeniden ibadete açılması gerçekten onlar için büyük bir hüsran oldu. Ayasofya'nın yeniden ibadete açılmasına tepki vermeyen ama büyük karın ağrısı içinde olan başta CHP olmak üzere önemli bir kesimin var olduğunu da biliyoruz. CHP ilk başta böyle bir kararın alınabileceğine ihtimal vermemişti. Umudunu uluslararası tepkilere bağlamıştı. Nitekim az kalsın Rahip Brunson sayesinde çok arzuladıkları Erdoğansız Türkiye hayaline kavuşacaklardı. Meral Akşener ise bu durumu itiraf etti. Erdoğan'ın böyle bir karar alabileceğini düşünmüyordum, yanıldım dedi. Diğer muhafazakar görünümlü mandacı muhiplerin durumundan hiç bahsetmeye gerek yok.
Danıştay kararı öncesi Ayasofya'yı ibadete açma cesaretinin gösterilemeyeceğini düşünenler, karardan sonra hem ne diyeceklerini şaşırdılar hem de gerçek düşüncelerini daha fazla gizleyemediler. CHP'nin sözcüsü, yetkinizi kullanmayıp kendi atadığınız hakimlerin arkasına saklanarak bedelini milletimizin ödeyeceği bir hukuki garabete neden oldunuz. Bu kararlar yıkılmış Osmanlı'nın hukukuna dayanarak Cumhuriyet'in hukukunu yok saydı, dedi. Peki Ayasofya yargı kararının arkasına sığınılarak mı açıldı ya da Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir kararnamede müze yapılmış, bir başka kararnamede de cami olarak açılabilir ifadesinde belirttiği gibi olabilir miydi? Öncelikle Danıştay 10. Dairesi sadece Ayasofya'nın yeniden ibadete açılması kararını vermedi. Danıştay 10. Dairesi 1934 tarihli Bakanlar Kurulu kararı için hukuka aykırı dedi. Kararın hukuka aykırı olduğu yargı kararıyla tescillenince de mevcut idare yargı kararı gereği Ayasofya'nın yeniden ibadete açılması için üzerine düşen yükümlülüğü yerine getirdi. Eğer Kılıçdaroğlu'nun dediği gibi bir kararname ile müze, yeni bir kararname ile de cami yaptım dersen, yarın başka bir hükümet yeni bir kararname ile yeniden müze yaptım diyebilir. Danıştay bu kararıyla idarenin bu konuda tasarruf hakkının olmadığına hükmetti. Yani yarın hiçbir hükümet hukuku çiğnemeden Ayasofya veya benzer mabetleri müzeye çeviremeyecek. Ne diyor Faik Öztrak? Bu kararlar yıkılmış Osmanlı'nın hukukuna dayanarak Cumhuriyet'in hukukunu yok saydı. Bu kadar izansız bir açıklamayı ancak Öztrak gibi bir CHP'li yapabilir. Ne demek yıkılmış Osmanlı? Tarih fukarası adam, Ayasofya kararını veren Danıştay, Şurayı Devlet adıyla 1868 yılında kuruldu. Yani yıkılmış Osmanlı hukukuna göre karar veren Danıştay da yıkılmış Osmanlı kurumuymuş. İyi ki yıkılmış Osmanlı Devleti'nin kurumu böyle bir karar veremez demediler. Bu makale sizlere Post Öykü sponsorluğunda sunuldu. Hüseyin Likoğlu.